Başkan Mustafa Palancıoğlu 210 dairenin kura çekiminin yapılacağını ifade etti.
Vatandaşlarımızın hizmetine yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bu kapsamda günümüzde en önemli çalışmalardan bir tanesi, taleplerden bir tanesi kentsel dönüşüm. Bu kapsamda hem Küçükali bölgemizde, hem Kazım Karabekir bölgemizde, hem Ambar bölgemizde ve şimdi yeni başlayacağımız Yıldırım Beyazıt bölgesinde kentsel dönüşüm çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bu kapsamda Kazım Karabekir'de 39 bloktan ve yaklaşık 2000 daire 120 dükkandan oluşan kentsel dönüşümün yaklaşık sonuna geliyoruz. Artık dairelerin birçoğunu teslim ettik. Son aşamalara geldik. İnşallah bu cuma günü saat 16'da tam 210 dairenin kura çekimini yapıp hak sahiplerine yeni dairelerini teslim edeceğiz. Ve bu kapsamda da yeni bir mahalle Kazım Karabekir'de.
Evet, Başkan Palancıoğlu aynı zamanda 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile ilgili de açıklama yaptı. Palancıoğlu gençlerden başarı sözü istedi. Gençlerin özellikle bayramını kutlarken de gençlerden gelecekleri için kendilerine söz vermelerini istedi sevgili seyirciler.